Keklik gibi kanadımı süzmedim.
Hayırdır kardeş, ne oldu mahkemen?
Murad alıp doya doya gezmedim. Bu kara yazıyı kendim yazmadım.
Bir şey yok arkadaşlar. Hadi dağılın.
Alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyle imiş, ağlarım bazı. Gönüle sebebime alnıma yazılmış bu kara yazı. Kader böyle imiş, ağlarım bazı.
Hamza. İyiyim ben Kemal.
Gönüle sebebime.
<laughs>
<laughs>
Hayrola Hafız Efendi? Pişmiş kelle gibi ne gülüyorsun? Açıkta bir şey mi gördün?
Ya ne sırıtması? Az önce mefta çıkmış ev gibisiniz. Ya inanılacak gibi değil ha. İkiniz de oturmuş burada somurtursunuz. Ya ben de biraz böyle güldüreyim istedim, onun için öyle. Ya, fena mı ettim yani?
He, fena ettin. Sen ne gülmesinden, ne eğlenmesinden bahsediyorsun Hafız ya? Ha? Zaten benim işlerim kesat. Sinek avlıyoruz. Açmış bana konuşuyor. Ya biz adama diyoruz ki ne? Kardeşim diyoruz gel şu meyhaneye gir. Yok diyor, ben yemin ettim adım atmam diyor. Tamam lan diyoruz, adam yemin etmiş üstüne varmayak. Günaha girmeyek biz de diyoruz. Tutup bu adama biz dabla alıyoruz. Üstüne tezgah koyuyoruz. Diyoruz ki ne kebap sat, para kazanak. Ona da yok. Ne yapayım? Göbek mi atayım burada? Ha?
Bak Ramazan diyorum ki ne?
Hafız! Ben sana bir şey diyeyim mi? Kardeş, o dükkan yıkılsın, sen oraya gene ayak basman. Ben seni biliyorum. Ondan sonra dönüp bana diyor ki ne? Ya kardeşim, sen benim canımsın, ciğerimsin diyorsun. Bana mabal okuma Hafız. Kardeş, ben seni zor gününde hiç yalnız bırakmadım. İstersen şöyle bir düşün. Ama şimdi ben yalnız gidiyorum. Kolay gelsin.
Yenge.
Ne yaptın? Halledebildin mi?
İstediği parayı verdim. Mevzu kapandı.
Benim içim hiç rahat değil Halide. Ya bu işin arkası kesilmezse? Ha? O adamın çenesini kapatacağını hiç zannetmiyorum.
Ne yapmayı öneriyorsun Seher? Bu işe kalkışırken ikimiz de ne kadar tehlikeli olduğunu biliyorduk zaten. Hem bizim için mühim olan Orhan'ın kurtulması, öyle değil mi? Bu kim şimdi?
Bilmiyorum. Kim o?
Benim Serap, aç şu kapıyı.
Oo, bakıyorum da artık birbirinizden hiç ayrılmıyorsunuz. Ne de olsa suç ortağı sayılırsınız değil mi?
Senin bu saçma iftiralarından sıkıldık artık Serap.
Derhal bana Orhan'ın yerini söyleyeceksiniz. Onu nereye kaçırdınız? Nerede saklanıyor şerefsiz?
Sen hala Orhan'ı tanıyamamışsın. Bize nereye gittiğini söyleyecek kadar aptal mı zannediyorsun? O çoktan sırra kadem bastı. Bence onu aramaktan vazgeç.
Dünyanın öbür ucuna gitse de bulacağım onu. Bana yaptıkları yetmiyormuş gibi bir de beni dolandırdı.
O ne demek?
Bankadaki bütün paramı çalmış.
Ne?
Bilmiyormuş numarası yapma bana. Sen de işin içindesin. Paramı nereye sakladınız? Söyle, konuşsana.
Saçmalıyorsun. Senin bankadaki hesabını nasıl alabilir?
Ona vekalet vermiştim.
Ne? Bu kadar aptal olduğuna inanamıyorum. Böyle bir vekaleti ona nasıl verirsin?
Siz de bu işin içindesiniz. Paramı geri istiyorum. Orhan'ın yerini söyleyeceksiniz bana.
Sen iyice delirmişsin. Param bizde değil. Burası da dağ başı değil. Defol.
Dua edin Orhan yakalansın. Çünkü onu bulana kadar size göz açtırtmayacağım. Adana'yı size zindan ederim, yemin ediyorum.
Halide, sen bunu biliyor muydun?
Neyi Seher? Orhan'ın bizi de kazıkladığını mı? Tabii ki bilmiyordum. Biz burada son kuruşumuza kadar onu kurtarmak için çapulculara yedirirken o kendini çoktan sağlama almış.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.